Arkadaşlar sizden çok ama çok özür dilerim. Kaydı durdurmuş. Ben de çekiyor sanıyorum. Bu kadar çıkarttım. Beraber yine çıkartacağız. Yine yani vazgeçmedim. Ben böyle wow diye verdim. Herkes ne oluyor dedi. Allah'tan bakımları yapmadım. Hala dedim. Ay, en son çok sıcak bir su demiştim. Galiba saçlarımı da kurutacağız, ıslandılar. Oo, şimdi buz gibi oldu. Şuralarım hep boya oldu. Tell me you, tell me you. Bir, iki. Oh. Şu an çok fazla soğuk suya maruz kaldım. Oha. Şimdi bakıyorum artık. Hala geçmemiş. Biraz havluyla çıkartalım, dayanamayacağım artık. O tu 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 tu. İsterim doku doku kesana na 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 na. Hala yüzümde boya var. Buralarımda, oralardakini de çıkartalım beraber. Şöyle küçük elle. Son kez de bir üstümden geçireyim. Tamam, artık bitti. Çıkartacağız, daha bakım yapacağız. Kaşlarımı düzeltelim. Tamam, böyle oldum. Şimdi ıslak mendille silelim. Çok kötü oldu ya. Ben bir daha yüzümü boyamam. Islak mendille sileceğim şimdi. Kanka. Böyle. Tami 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 ayası. Şu an siliyorum arkadaşlar. What? Video ta nerelerden nerelere geldi.
Aa. <laughs> Bakmayın iki dakika. Bakabilirsiniz. Bir şey yapmayın. Görmediniz değil mi? Görseydiniz zaten gidemezdim. Tamam. Islak mendille sildik. Şimdi ne yapalım? Kurulayacağız yine. Tamam. Şimdi saçlarımı da kurutalım. Saç ıslaklar ama. Tamam. Bunları havlu buluruz biz. Saçlarımı havluyla kapatalım. Biraz kötü oldu. Of. Tamam. Şimdi bakın yapacağım. Şöyle temizleyeceğiz. Odama devam edeceğiz şu videoyu. Odamda devam edeceğiz. Ne yapayım yani? Devam edelim. Nemlendirici süreceğiz. Tamam.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar da bakımlarımı falan yaptım. O zaman bye demiyorum hemen. Video bitmedi. Biraz da krem süreceğim arkadaşlar. Videonun bitmesi. Kremim. Bu arada nereden aldığımı sorarsanız şurada bir tane kremim var benim. Eşyalarımı oradan rahat bir şekilde arıyor. Gloss düştü. Lip balm düştü. Birkaç. Ben buradan alacağım. Çünkü kapağındakiler bana genelde daha değerli geliyor.
Evet, Miray da tüneline girdi, sıra bende. Arkadaşlar ben de mezarcıların tüneline gireceğim.
Sürelim yüzüme.
Nasıl tipler çıktı. Yavaş yavaş. Bu ne böyle? Değişik bloklar var. Daha önceden Minecraft'ta görmediğim bloklar var. Hemen kapıyı açalım. Olamaz. Baksanıza arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu, şunu kapatayım bir dakika.
Orada birileri var. Gördüm. Böyle değişik mezarlar var. Ne yapmam gerekiyor? Ne yapacağım ben burada? Hayır hayır.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Bay bay.